Merhaba sevgili gençler. Ben Pamukkale Üniversitesi Denizli Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Görüntüleme Teknikleri Program Başkanı Öğretim Görevlisi Taha Yusuf Kebapçı. Tıbbi Görüntüleme Teknikleri programımızın amacı tanı ve tedavi amaçlı sağlık kuruluşları ve hastanelerde tıbbi görüntüleme işlemi gerçekleştirebilecek sağlık teknikeri yetiştirmektir. İki yıl sürecek öğrenim süresi boyunca öğrencilerimiz röntgen, bilgisayarlı tomografi, manyetik rezonans görüntüleme, fluoroskopi ve anjiyografi gibi yüksek teknolojik görüntüleme sistemleri ve cihazlarını teorik ve uygulamalı eğitimler şeklinde ders olarak göreceklerdir. Programımızdan başarıyla mezun olabilmek için yüz yirmi A K T S'lik iş yükünün, ders yükünün yanında dört üzerinden iki nokta yirmi beş akademik ortalamanın da sağlanması gerekmektedir. Programımızdan mezun olan öğrencilerimiz için başlıca istihdam alanak, olanakları devlet ve özel hastaneler, üniversite hastaneleri, özel sağlık merkezleri, özel görüntüleme merkezleri, radyoterapi ve nükleer tıp görüntüleme merkezleri olarak sıralayabiliriz. İki yıllık tıbbi görüntüleme teknikleri programından başarıyla mezun olan öğrenciler eğer dört yıllık bir diplomaya sahip olmak isterlerse gerekli akademik ortalama ve dikey geçiş sınavından gerekli olan puanları aldıkları takdirde fizik, hemşirelik gibi alanlara başvurabilirler. Tüm gençlere tercihlerinde başarılar diliyoruz.